İnsanoğlu hiç haline şükretmez. Kime sorsan sıkıntıdayım, açım, sıkıntım var der. Allah'tan korkalım dostlar. 1 milyarı olan da şükretmiyor, 1 trilyonu olan da şükretmiyor. Herkes ağlıyor. Gerçekten hepimizin kapısında arabası, evi, giydiğimiz, içtiğimiz her şey dört dörtlük. Sıhhatimiz yerinde, huzurumuz yerinde, halimize bir şükredelim. Bir gün Allah'ın Nebisi açlıktan Fatıma'nın evine gider. Der ki ey kızım Fatıma, açım, yiyecek bir şey yok mu sende? Ey babam, gözümün nuru, ben ve Ali 2 gündür hiçbir şey yemedik. Boğazımızdan bir şey geçmedi der. Ve yine Rabbine şükreder, secdeye varırdı. Ey insanoğlu, nereye gidiyorsun? Sen daha ne istiyorsun? Yani şükredeni bulamıyorsun. Gerçekten yazıklar olsun bize. Ve gerçekten şükretmediğimiz zaman ne dünyada huzur, ne ahirette huzur buluruz. Ve biz şu an dağın başında çobanız. Tek başımıza buradayız. Ne yapacağız? Elhamdülillah yerden göğe kadar Rabbime şükürler olsun. Sıhhatimiz yerinde, huzurumuz var. Şükretmemiz lazım. Biz bunu söylerken ne olur yanlış anlamayın. Önce kendime, sonra hepimize söylüyorum.